Evet, yeni videomuzda karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu dersimizde ise girilen başlangıç ve bitiş sayıları arasındaki tek sayıların ortalamasını bulan programı yapacağız arkadaşlar. Evet, kanalımızı takip etmiyorsanız, yeni gelmişseniz lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hemen örneğimize geçelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradaki kısmımızı hemen aşağıya da bitirelim ve bunu etkisiz hale getirelim. Evet, buradan yazmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle ihtiyacımız olan değişkenleri yazalım. Toplam değişkenimiz bize her zaman lazım olacağı için tekrardan toplam değişkenini tanımladık. Toplam yanında isterseniz bir de kaç sayı olduğunu da bulmak için bir de sayaç değişkeni tanımlayalım. Bunun da ilk değerini 0 olarak belirleyelim. Evet, başlangıç olarak başlangıç dediğimiz sayımız başlangıç olsun. Input'la sayımızı girdirelim. Integer'i burada değiştirebiliriz ya da bir önceki burada yapmıştık. İsterseniz bunu da altta yapalım. Öncelikle birin başlangıç sayımızı giriniz diyelim. Evet, bitiş sayımızı yazalım. Bitiş de bitiş olsun. Bitiş eşittir diyelim. Input'la tekrardan giriş yapacağız. Input bitiş sayımızı girelim diyelim. Ya da giriniz diyelim. Diğeriyle aynı olsun. Evet, başlangıça bitiş sayımızı girdik. Evet, bundan sonra yine bir döngü olayımız olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü iki sayı arasında bir döngü oluşturmamız gerekiyor. For diyoruz arkadaşlar. Sayı nedir? Sayımız var. Sayı diyelim. Burada birazcık anlamlı olsun. Range fonksiyonumuzu hatırlıyoruz. Bunu zaten daha önceki derslerde anlatacak. Integer'i burada kullanmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü sayı olmak zorunda. Integer ne bizim? Başlangıç sayımız arkadaşlar. Şurada sayı in diyeceğiz arkadaşlar. Bunu atlamayalım. In, evet. Range integer sayımız başlangıç dedik arkadaşlar. Başlangıçtan başlayacak. Virgül nereye kadar? Integer'a yine sayımız in yapıyoruz. Bitiş. Bitişe kadar arkadaşlar. Bitişin bir arttırmak zorundayız burada. Onu da belirtelim. Artı 1 diyelim arkadaşlar. İki nokta üstüne alta geçiyoruz. Burada sorgu olayına geçeceğiz. Yani tek sayıları toplayacağımız için, yani iki sayı arasındaki tek sayıları nasıl buluyorduk arkadaşlar? Modu hatırlıyorsunuzdur umarım. Evet, burada hatırlatmak babında tekrar modu kullanacağız. Burada bir if döngüsü kullanmamız gerekiyor. Yani döngü demeyelim, bir sorgusu kullanmamız gerekiyor.
Her sayıyı tekrar kontrol ediyoruz. Yüzde işaretimiz modda arkadaşlar. 2 dediğimiz zaman şu demek oluyor. Bu sayıyı 2'ye böl. Kalan 0 ise bu sayı nedir arkadaşlar? Çift sayıdır deyip buna herhangi bir işlem yapmıyoruz. Eğer değilse ne diyoruz? Bu sayımız tek sayıdır diyoruz. Şimdi buradaki olayı çok mantığımızı oturtmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu olayımız sıfırı bize bulduruyor arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız? Sıfır değil. Biz tek sayı bulmak için 2'ye böldüğümüzde kalanın 1'e eşittir veya bakın buradaki önemli. Burada tamamen mantığınıza bağlı. 0 değil de diyebiliriz. Yani şunu da diyebiliriz arkadaşlar. İkisini deneyelim. Öncelikle eşit denktir bir sayımızı bulalım. Yani sayımız 1'e denk midir? Önemli olan bu. Denkse sorunumuz yok arkadaşlar. Evet, buradan ne yapacağız? Tekimizi bulduk. Tablan içeri girdik.
Baba
Toplam eşittir. Ne demek? Toplam artı sayı diyebiliriz. O sayı neyse artık. Aynı zamanda kaç sayı olduğunu da sayaçla da buradan belirtelim. Sayaç eşittir sayaç artı 1. Yani kaç sayı topladık? Bunu da buradan bulmuş olalım. Evet, bu döngü böyle devam edecek. Teklerin hepsini toplayacak ve yazacak arkadaşlar. Burada ortalama istemiştik hatırlarsanız. İsterseniz sayıları da bir setin içine atabilirdik. Hangi sayılar olduğunu. Onu da ekleyeceğiz. Öncelikle bir programımızı bitirelim. Print yazdıracağız. Neyi yazdıracağız arkadaşlar? Ortalama ya da tek sayı diyelim. Belirtelim. Tek sayıların ortalaması eşittir. Evet, toplam bölü ne arkadaşlar? Sayaçtır. Doğru mudur? Evet, matematiksel olarak tamamen tabi burada şeyimize virgül koymamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Virgülümüzü unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, toplamı bulunan tek sayıların toplamını sayaca böldük. Ortalamasını bulmak için arkadaşlar. Aslında programımız şu anda bitti ama bunu geliştireceğiz. İsterseniz bir deneyelim. Bakalım. Başlangıç, şunu biraz da yukarı alırsak. Şöyle, tamam. Evet, başlangıç sayımız ne olsun? 1 ile yine 5 olsun. Evet, 1 ile 5 arasındaki sayıları topladık. Tek olanları 2'ye böldük. Yani ortalamasını aldık. Kaç sayı varsa 3 sayısı 3'e böldük. Ortalaması 3, 0 olarak bize dönüş yaptı.
Evet, buradan olayı da anlatmış olalım. Hemen bakıyoruz. Şimdi ne dedik? Programımıza göre ilk sayımızı 1 girdik. Yani 1 aslında 1 2'ye böldüğü zaman dönüş olarak 1 girecektir. Birinci sayımız bu. Artı ikinci tek sayımız 3 arkadaşlar. Artı üçüncü sayımız da artı 1'den dolayı, yani 5 arası olduğu için 5 de bir tek sayıdır. Bunları topladık arkadaşlar. 5, 8, 9 etti. Kaç sayımız var? 3 sayımız var. Bölü 3 dedik. O da eşittir. Sonuç 3 olarak programımız buldu arkadaşlar. Bunların mantığı da bu şekilde diye düşünebilirsiniz. Evet, burada isterseniz bu sayıları da bulup setin içine yazdırıp ekrana bastırıp ve görsel olarak da bunu sağlayabiliriz. Bu da tamamen isteğe bağlı aslında. Evet, bunu da isterseniz yapalım. Bu iç kısma bir set tanımlayıp setin içine de bu her bir rakamı içine ekleyelim arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde kullanmıştık. Yine aynı şekilde kullanalım. Evet, bunu da şu şekilde yapabiliriz. Öncelikle şunu bir kapatalım. Evet. Yine print yazıyoruz. İlk önce bir değişken tanımlamamız lazım arkadaşlar. Set için değişken tanımlamamız gerekiyor. Programımızın başına gidelim. Toplamın hemen önüne bir tane tek sayılar diye eşittir bir tane set değişkeni tanımlayalım. Bu bize lazım olacak. Ve burada tek sayıları da append'la sayıyı ekleyeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Tek sayılar append sayı dedik. Yani sayıyı tek sayıların içine atlıyoruz arkadaşlar. Evet, bunu attıktan sonra bunu ekrana yazdırmak kalıyor gerisinde. Print diyoruz tekrardan. Hemen tek sayıların tamamını yazdıralım isterseniz. Yani 1, 3, 5 bulunan, buna bir uyarı verelim. Bulunan tek sayılar eşittir diyelim. Virgül, tek sayıları komple yazdıralım. Virgül, çift tırnak ortalaması eşittir diyelim. Tekrar virgülle toplam bölü sayaç dediğimizde burada ne yaptık? Ekrana yazımızı, bulunan sayıların tamamını ekrana yazdırdık ve ortalaması şudur dedik. Hemen programımızı deneyelim. Aşağıda zaten çıktı örneği var. Tekrardan çalıştıralım. 1 ve 5 dedik. Hatamızı aldık. Evet, hatamız ne? Hemen ona bakalım. Ne demiş? Line 112 arkadaşlar. Burada bir hata vermiş. Ne hatasıymış onu bulalım hemen. Yani tanımlama hatası diyor. Niye tanımlama? Ha, tek sayılar demişiz. Pardon. Şunu Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar çalıştıralım. 1 5 girdik. Evet. Evet, programımız çalıştı. Birinci printimiz bu. 3 ortalamayı direkt yazdı. İkinci printimiz de burada. Sayılar dedik, eşittir dedik. 1, 3 ve 5, ortalaması ise 3 dedik arkadaşlar. İsterseniz toplamla sayacı da ekrana yazdırabiliriz. Yani şöyle parantez içerisinde belirtebiliriz. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Bunu da isterseniz fonksiyon mantığıyla yazalım. En azından pratik yapmış oluruz. Print diyoruz arkadaşlar. Çift tırnak. Formatlı yapalım isterseniz. Formatlı daha kolay, güzel oluyor. Daha önce dersimizde. Evet, ne diyelim? Bulunan tek sayılar, süslü parantez, tek sayılar dedik. Evet. Devam edelim. Bulunan tek sayıları yazdı. Ortalaması diyelim eşittir. Neyin ortalaması arkadaşlar? Sayıları da isterseniz öne de yazabiliriz. Hemen şey önemli değil. Hemen süslü parantez. Ne dedik? Toplam dedik. Bölü. Yine aynı şekilde süslü parantez. Sayaç diyelim. Eşittir. Burada tekrar süslü parantezle işlemi de yaptırmamız gerekiyor. Süslü parantez toplam bölü sayaç dediğimizde programımız aslında olmuş oluyor. Hemen deneyelim. 1 5 dedik arkadaşlar. Evet. Şimdi formattan anlayalım. Şimdi sayıları bulduk. 1, 3, 5 ortalaması dedik. 9 bölü 3 o da eşittir 3 arkadaşlar. Bunun görselliği birazcık daha iyi gibi sanki, değil mi? Yani bu format şeklini her zaman kullanmayı tercih edin arkadaşlar. Kafa karışıklığında neden olmuyor ve gayet açıklayıcı oluyor. Diğerleri birazcık farklı oluyor. Yani mesela şunu şurada yapmış olsaydık nasıl olacaktı? Hemen örneğini de burada atlamamış olalım. Yani karmaşasını anlayın. Mesela virgül ortalaması dedik. Ortalamasından sonra ne yazmamız lazım? Sayıyı yazdırmamız lazım. Eşittir dedikten sonra tekrar bir çift tırnak. Şurada virgül koymamız gerekiyor. Buraya ne yazacağız? Hatta koymasak da olur. Şöyle yapalım. Toplam diyelim. Hatta toplam demeyelim. 9 bölü 3. Evet, toplam diyeceğiz mecbur. Toplam dedik. Ne yaptık? Çift tırnak. Şurada bir virgül atacağız mecbur. Buraya bir slash'tan ayıracağız. Ne yaptık? 9 yazdık. 9 bölü, tekrardan buraya bir virgül atmamız gerekiyor. 9 bölü sayaç diyeceğiz. Sayacımızı yazdık. Yani 9 bölü 3 dedik. Tekrar bir virgül. 9 bölü 3 eşittir diyeceğiz. Bakın ne kadar karışık. Toplamı da sayaca böleceğiz. Bakın alttaki ile üstteki aslında aynı şey.
Bir çalıştıralım bakalım ama yani mantık birazcık buradaki görsellik de çok önemli. Kafa karıştırıcı gibi gözüküyor bakın. Hemen tekrar test edelim. Bakın aynı şey aslında. Yani ama bakın bu ne kadar karmaşık, bu ne kadar sade ve anlaşılır. O yüzden bu şekilde kullanmak her zaman için formatı tercih etmenizi ben buradan öneriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Bir sonraki videoda devam edebilirsiniz.